Günde on dört ilaç içen birisi kamu görevi yapmaya devam etmeli mi? Kritik soru bu arkadaşlar. Biz bu arkadaşların kaç ilaç içtiğiyle ilgilenmeyiz seçerken. Aday olurlarsa, eğer atanmamışlarsa. Ama bir gün bu kişi toplumun karşısına çıkıp da ben günde on dört tane ilaç içiyorum sağlığımı korumak için ve görevimin başında başarıyla devam edebilmem için diyorsa, bunu oturup bir düşünmemiz lazım. Adayken de demeli bunu. on dört ilaç içen, emekli yaşını geçmiş birisi niye hala göreve talip olur? Gitsin, domates yetiştirsin, torun sevsin, yaylada inek beslesin. Madem ki çok ilaç içiyorsa o kişinin dinlenmeye ihtiyacı var, doğaya ihtiyacı var ve sevgiye ihtiyacı var. on dört ilaç içe içe topluma hizmet etmeye çalışmanın mantığı nedir arkadaşlar? Peki ne olacak? İleride iyileşeceksin de artık on dört ilaç içmeyip üç ilaç veya bir ilaç ya da sıfır ilaca mı düşeceksin? Ya dünyaya bir kere geliyorsunuz kardeşim. Gidin torun sevin, doğayı sevin, insanı sevin. Sizi de sevsinler. Sevdirin yani kendinizi sevmelerine, yakınlarınızın, sevdiklerinizin izin verin. Vakit geçirin sevdiklerinizle.